Merhaba arkadaşlar. Motorumuz Stihl M S iki yüz elli bir. Arkadaşlar aşı ne zaman başlar, ne zaman sona erer? Şimdi aşı şöyle bir sizlere göstereyim. Ağaçlarımızda kabuk kalkmaya başlayınca aşı başlıyor demektir. Kalem aşı için söylüyorum bunu. Mesela oyma aşı olsa o, o kadar kabuğun kalkıp kalkması önemli değil arkadaşlar. Ama ıskarpelalı aşı, tek çizik aşı, bunlar da kabuğumuz kalkarsa aşı başlıyor demektir. Ama bu mesela şu var. Atıyorum bu sene iki bin yirmi üç Nisan'ın on beşine doğru ağaçlar kabuk vermeye başladı. Biraz geriden geldi. iki bin yirmi ikide Nisan'ın sekizi gibi aynı bölgede biz aşı yaptık. Bu bir etken. Bir diğeri ağaçlarımızın sağlıklı olup olmamasıyla alakalı. Eğer ağaçlarımızın kabukları böyle gök kabuksa bunlar gibi biraz daha erken kabuk verebiliyor. Mesela bazı ağaçlarımız bakımsız oluyor. Güneşten yanıyor. Onlarda da biraz daha gecikiyor. Burası Kırıkkale Keskin. Burada bin ağaçlık bir bahçedeyiz. Bir parselini yaptık. Şimdi diğer parsele geldik. Bugün üç Mayıs iki bin yirmi üç. Kalemlerimizi böyle hazırlıyoruz. Eğer ki anaçta bu kabuk ince olsaydı buna tek çizik aşı yapacaktık. Iskarpelalı aşı olmazdı. Az daha alalım kalemimizin dümdüz olsun.
Hepsi bu. Şimdi kabuk olayı arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir çizik atalım. Bunu bir de böyle çizelim. Diğer tarafından kalemimizin ölçüsünü aldık. Şimdi kabuğumuz böyle kalkarsa, bir de ters tarafından gösterebilirse kameramanımız. Böyle altında hiç bir şey kalmayacak. Yağ gibi kalkacak arkadaşlar. O zaman ne demektir? Aşımız başlıyor demektir. Yani rahatlıkla aşı yapabilirsiniz. Ama bu kabuk kalkmazsa aşı olmaz, kalem aşı. Kalem böyle. Yağ gibi olacak. Bir diğer kalemimizi bu tarafa takalım. Dört kalem takacaklarımıza önce karşılıklı üç kalem takacaksak onu da çaprazlama ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi şuraya takalım bir kalemde. Aşı ne zaman başlar? Ne zaman sona erer? Dediğim gibi kabuk kalkınca başlar. Haziran'ın on beşine kadar da devam eder. Çünkü havalar ne kadar çok ısınırsa, gece gündüz sıcakları birbirine yakın olursa aşımız o kadar çabuk uyanıyor. Mesela bu aşı bugün Mayıs'ın üçü. Bir de gözlerle alakalı bir şey. Gözler mesela, bunun gözleri daha çabuk açar arkadaşlar. Gözlerimiz dolgun olduğu için. Mesela gözler küçük olsa, düğme gözler değil de nokta gözler olsa, şeyde düğme gözler düşmüş olsun, nokta gözler olsa biraz daha geç açar. Böyle bir fark var. Burası dümdüz olacak. Şöyle bir gösterirsin. Bakın burası dümdüz arkadaşlar. Ve kalemimiz çok rahat yapışıyor. Hemen şöyle bir kalemimizi takayım.
Böyle kalemimiz yapıştı. Servetle iple poşet alabilir miyim? Şey, poşetle ip. Tamam, buldum, ip de buldum. Teşekkür ederim. Poşetimizi takıyoruz. Bu malzemeleri nereden alıyoruz arkadaşlar? M S tarim nokta com web sitemizden alabilirsiniz. Doldur. At bu tarafına. Burada toprak yaş olmasın arkadaşlar sadece. Kirli toprak olmasın. Çünkü kirli topraklarda gözler çıkamıyor. Geri kıvrılıyor. Onun altında kuruyor. Ondan sonra diyoruz ki ya bizim aşımız tutmadı. Halbuki aşı tutuyor da gözler çıkamıyor arkadaşlar. Toprağımızın gevşek olması lazım. Ola ki gevşek toprak bulamadıysanız böyle bildiğiniz bir yerden yumuşak toprak getirmenizi tavsiye ederim. Macunumuza sürüyoruz. Tamam. Aşımız tamamlandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.